Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere hem pratik hem de çok lezzetli harika bir halka kurabiye tarifi vereceğim. Malzemelerimi hazırladım. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olup beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok sevinirim. Buyurun tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle yoğurma kabımızın içerisine iki yüz elli gram yani bir paket oda sıcaklığında iyice yumuşamış olan margarinimizi alıyoruz. Margarin yerine tuzsuz tereyağı da kullanabilirsiniz. Tercih size kalmış. Ve içerisine şöyle gördüğünüz gibi bir kahve fincanı pudra şekeri döküyorum. Aynı kahve fincanıyla bir tane de mısır nişastası döküyorum. Burada da bir paket vanilyam var. Vanilyamı da içerisine katıyorum. Şimdi bu malzemeleri elimle güzelce karıştırıyorum. Böyle krema haline, haline gelene kadar güzelce karıştıracağım. Evet, güzelce böyle krema haline gelene kadar elimle güzelce böyle karıştırdım. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şimdi burada elenmiş unum var. Unumu böyle azar azar ilave ederek güzel yumuşacık bir kurabiye hamuru yoğuracağım. Hamurumu yoğurdum. Şimdi sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Böyle bu yumuşaklıkta, bu kıvamda bir hamur yoğurmanız gerekiyor. Benim hamuruma şöyle klasik su bardaklarıyla üç dolu su bardağı un gitti. Siz yine de kontrollü bir şekilde ununuzu ekleyerek bu yumuşaklıkta böyle bu kıvamda bir hamur yoğurun. Şimdi kurabiyemize şekil veriyoruz. Şöyle hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde bir parça alıyoruz ve avucumuzun orta yerinde böyle yuvarlıyoruz. Daha sonra böyle gördüğünüz gibi silindir şekli verdim. Çok fazla bastırmıyorum. Ve bu şekilde iki parmağımı ortasına koyarak gördüğünüz gibi böyle halkalar oluşturuyorum. Yani simit şekli de diyebiliriz. İşte bu kadar arkadaşlar. Çok pratik, çok basit ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine alıyorum. Hemen bir tane daha gösteriyorum. Çok fazla ince yapmıyoruz kurabiyemizi. Böyle bir parça alıyorum. Hemen bu şekilde silindir şeklini veriyorum. Ve böyle birleştiriyorum ucunu. İşte bu kadar. Tepsimin içerisine diziyorum. Şimdi ben bütün kurabiyelerime bu şekli veriyorum ve daha sonra da önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına atacağım. Fırında da güzelce böyle hafiften pembeleşince çıkartacağım ve daha sonra diğer işlemi sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, kurabiyelerim pişti. Şimdi fırından çıkartıyorum.
Evet, fırınımı kapatıyorum. Arkadaşlar benim fırınımda tam olarak kırk dakikada çok güzel bir şekilde piştiler. Tabii bu pişme süresi fırından fırına değişiklik gösterebilir. Siz kendi fırınınızı tanıyorsunuz. Ona göre e, kontrollü bir şekilde dikkatlice şöyle göstereyim. Kurabiyelerinizin altı böyle hafiften pembeleşince üstü de beyaz kalacak şekilde güzelce pişirin. Kontrollü bir şekilde. Şimdi arkadaşlar burada şöyle un kasemin içerisine, burada un vardı bitti, o yüzden un kasesi diyorum. Şimdi e, bir su bardağı pudra şekerimi döküyorum. Bir su bardağı da toz hindistan cevizim var. Onu da döküyorum. Şöyle güzelce karıştıracağım. Şimdi bu karışıma sıcakken kurabiyelerimizi bulayacağız ve servis tabağımızın içerisine alacağız. Ama iyice bunu karıştırmamız gerekiyor ki her tarafına böyle pudra şekeri yayılsın. Evet, güzelce karıştırdım. Şimdi sıcakken hiç beklemeden kurabiyelerimizi alıyoruz. Böyle gördüğünüz gibi böyle bolca bu karışıma buluyoruz. Hemen böyle bir çatalla alacağım. Şuradan hemen alıyorum çatalımı. Siz de böyle bir çatal yardımıyla kurabiyenizi alıp böyle servis tabağının içerisine dizebilirsiniz. Şimdi ben bütün kurabiyelerimi böyle bu karışıma bulayacağım ve daha sonra da servis tabağımın içerisine dizeceğim. Gerçekten de arkadaşlar denemeye değer bir kurabiye. Mutlaka ama mutlaka deneyin. Denerseniz yorumlarınızı da bekliyorum. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.